Şu an destek noktasına geliyor ve bu destek noktasına güzel tepki alımları yapabilir. Hala belki de şu an başlamış bile tepki alımlarına bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar desteğini gelmiş. Buradan tepki alımı yapacak. Şunu yapacak. Omega'da benim beklentim bir dahaki yükselişinde kanal zirvelerini gösterip tekrar aşağı getirecekler. Bakın bu coin'i aşağıdaki noktalarından alabilirseniz ne yapıyor? Aşağıdaki noktaları geliyor mu? Geliyor. Zaman zaman geliyor. En aşağıdaki noktaları çok fazla yakalayamıyorsunuz ama en azından bir yukarısındaki noktalarda yakalayabiliyorsunuz. Bakın aşağıya gelince şunu yapıyor. Paranızı 4.5 kat 4x yapıyor. Aşağı geliyor 7x yapıyor. Aşağı geliyor 6x yapıyor. Bunu yapabiliyor. Yani şu an için en iyi alım noktaları aşağıları kaçırılmış. Yani normalde yükseliyor arkadaşlar. Sürekli trend yukarı yönlü yükseliyor. Şu an tepki alımı yapacak. Ben video çekerken burada tepki alımına başlamamıştı ama maalesef 2-3 dakikada zaten hemen başladı. Acilen yayınlan dedim ama olmuyor arkadaşlar. Yetiştiremiyoruz bazen. Çok yorum var. Çok istek var. Katıl üyelerime bile zor yetişiyorum onlara. Çok çok mesaj var arkadaşlar. Yetişemiyorum hepsine. Bazılarını değerlendiriyoruz. Böyle güzel olanları değerlendiriyoruz. Şu an Omega'da bir an önce çekmek istiyorum bu videoyu. En azından istifade etsin diye. Yukarıda karşılaşacağı bakın %36'ya kadar %35'e kadar gideri var. 16.83'ler. 16.83 kırılması halinde bir sonraki karşılaşacağı direnç noktası ve kanalın zirveleri satış yediği nokta 26.10. Şu an zaten desteğinde olduğu için bu desteği vermeyeceğim. Şu anki bulunduğu yeri. Aşağıdaki destek noktaları 10.33. Kırılması halinde bir sonraki desteği 8.88. Bir altındakini daha vereyim. Kötü yer olarak verebileceğim. 6,5 dolar diyelim. 6,5 dolar. Evet. Bunları da hemen yazalım. Omega'nın yukarıdaki direnç noktaları 16 Omega 16.83 kırması halinde 26 dolar 10 senti var. O da tarihi zirveleri satış dediği noktalar, bilginiz olsun. Oraya gelmeyebilir. Aşağıdaki destekleri 10 dolar 33 sent mi 30 sent mi yazmışım anlamadım ama fark etmez. 30 sent yazıyorum. Çok fazla büyük bir rakam farklılığı yok. 8 dolar 88 sent, 6 dolar 50 sent. Kötü noktalar işte bu aşağıdaki noktalar. Arada bayağı bir uçurum var. Evet arkadaşlar, Omega için söyleyeceklerim bunlar. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Mutlaka bildirimleriniz açık olsun ki fırsat videolardan haberdar olun. Omega için alarm kurulabilir. Ya ben alarm kurar mıyım? Kurarım. Evet, şu an bunu da kuracağım. Benim alarm kuracağım noktalar, inceleme başlayacağım noktalar 6,5 dolarlı rakamlar. Arkadaşlar farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.